Bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin, bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin, bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin.
Verdiği bir röportajda Deniz Baykal ve Bülent Ecevit'e yönelik sözleri yüzünden son günlerde eleştirilen Zülfü Livaneli yine büyük bir skandala imza attı. Livaneli, eli kanlı FETÖ'yü Gülen Hareketi diye tanımlayarak kimse bana FETÖ dedirtemez dedi. Eski CHP'li milletvekili Zülfü Livaneli, Halk TV'de katıldığı yayında FETÖ'yü kutsayarak büyük bir skandala imza attı. 15 Temmuz'un yıl dönümüne sayılı günler kala 251 şehidi yok sayan, binlerce gazinin acısını unutan Livaneli, şehitlerin kemiklerini sızlatacak sözler söyledi.
Bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin, bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin, bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin.
Barış Terkoğlu ve Emin Çapa'nın da bulunduğu programda Livaneli, FETÖ'den bahsedilirken araya girerek benim Baykal'la Ecevit'le diğerleriyle bir sorunum yok ama bu Fethullah meselesini ben diğerleri gibi FETÖ tabirini kimse ağzıma takamaz. Bu Gülen hareketinin kiminle ilişkili olduğunu, kimin kime kontenjan verdiğini, kimin kime şefaat ettiğini, kimin kime ne bağışladığını gazeteciler lütfen araştırın dedi. Livaneli'nin bir röportajında eski CHP Genel Başkanı Deniz Baykal hakkında tipik bir Sünni sağcı, Ankara politikacısıdır. Kürtleri, Alevileri, ezilenleri sevmez. Bunu çok sefer kendisi de söyledi. Basında çıktı ifadeleri büyük tepki çekmiş ve pek çok kesim tarafından da kesin bir dille yalanlanmıştı.
Bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin, bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin, bu Fethullah meselesinin ben FETÖ falan gibi o tabirleri benim ağzıma kimse tabir takamaz. Yani bu Gülen hareketinin.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.